Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an oyun sesiyle oğlum. La bizi alamazlar la. Oğlum ben gözlükten göremiyorum lan. Kanka buradan pompalı sıkar mıyız mesela? Oo. Bam. Bir de oy bu lavuk kim? Bu lavuk benim dostum mu ne oğlum amına koyayım. Ananı sikeyim siper aldım yeri bir kez. Oy. Ananı bacını. <laughs> Hala wow. Tam yürüyen bir aynı baba parasına benziyordu kanka. Ben videoyu niye 30 FPS çekiyorum? Onun da bir bilgisi yok. 60 FPS çekelim. Bilgisayarımız iyi. Allah'a şükür. Bu videolar bu arada İnşallah 13'ü geçmez diyoruz. Ne yaptık lan öyle? Kim arıyor lan? Ali. Ali. Yanlış konuşuyor ha baba. Vallahi yanlış konuşuyor. Nerede ne konuşacağını da bilmiyor ha. Oğlum şaka lan şaka. Baba ne oluyor? Daha böyle yaptık ha. Bak bak araba nasıl çarpıyorlar. Sakin. Kesinlikle kabul etmiyorum.
Oğlum heyecanlanma lan. Kabloyu takıyorum ama.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Arkanıza yaslanın ya, biraz relax olmak. Tatil böyle bir şey baba.
Tatil böyle bir şey abi. Relax olacaksın.
Bir bende bir böyle bir değişiklik oldu. Otistiğim yok yanımda. Enes derim ben mesela. Otistiğimize Enes deriz mesela. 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 Ya bu videoları kimsenin izlemeyeceğini varsayarsak babalardan para gelir babalardan ya. Yüzümde binlerce kolye var. Hepsi de senin için ya. Şimdi arkadaşlar buradakileri çalarsanız arabaları bir tık sıkıntı olabiliyor. Çünkü yani insan bakın insan içi. İnsan içi mi? İnsan içi. Şimdi çalıyor. Hemen göstereceğim ben. Dostlarıma göstermem lazım. Çalıyoruz. Come on. Sesler geldi. Come on. Come on sesler geldi. Bak polisten ben kaçarım. Dostlarıma göstermeyi. Veyahut da arkadaşlar şöyle bir şey diyebiliriz. Bu ne? Bir şeyler yazdı solda. Benim orada kamera var. Cam var da siz görün. Bu ne? Yana mı bineceğiz? Oğlum düşman mı bu lavuk? Ben onu ayıkamadım. Dost musunuz düşman mısınız amına koyayım? Amına kodumun kahpeleri.
Öyle vurma ne olursun.
Ama bu müziği nasıl kapacağız?
Anam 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 anam. Yeter yeter.
Baba siz kimsiniz amına koyayım, kapan ya. Konuş artık. Oğlum kapan artık. Ha. Tatil böyle bir şey abi ya. Bak kodumun topu. Ya bak çakacağım şimdi. Çakmak istemiyorum baba. Şimdi ehliyet sınavında anlatım <laughs> yapacak. Kalırsın, ehliyet sınavında kalırsın. Ha bak. Oo. Bir gerildik yani. İki koltuk sıkıntıdır mesela biraz. Ben niye evime gittim kanka? Bak kimse bana bir şey söylemiyor. Ben buraya arabayı almak için gelecektim. Yayan gideceğimi mi düşündüm veyahut yaya gideceğimi mi düşündüm? Hiçbir fikrim yok ama ben araba almak için niye buraya geldim? Kimse de uyarmıyor. Ya Allah'ım. Oy, dayıyı aldık dur. Abim bir şeyin var mı? Bir şey, sakın sakın. Oo. Amına kodumun çocuğu seni. Allah Allah. Allah Allah. Size abim bir şey var. Oğlum sen yapıyorsun. Bak sen yapıyorsun bak.
Amına koyayım. Tamam tamam tamam.
Sen yapıyorsun bak. Amına kodumun piçi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum ölsene lan. Oğlum ne oluyor? Ekran gidiyor, aşağı çıkıyoruz ya. Amına kodumun topu. Kanka binelim gidelim ya. İşimiz gücümüz. Oo, lavukları mı bu araba? Sıkıntı yok kanka. İsterse uzi çeksinler. O açıdan. Burada bir görev yok muydu baba? Bak dönüşü kes aga. Oy kanka buraya da sıfır dönme ha. Burayı bulamazlar herhalde beni lan. Bu kadar. Şoförlük önemli. Bu da gözde kalır yani. Şu tarza takılabiliriz. Şu tarz. Şu tarz. Hala bir siren sesleri var ha. Şu tarz. Evet sen bir dakika kardeşim.
Efendim bir dakika susar mısın?
Ethemciğim bir dakika. Bak hafif hafif gaz hafif hafif veriyorsun. Hafif hafif böyle dokundura dokundura. Aklı okşayacaksın. 11 dakikadır videodayız. Bir şey anlatamadık. Bu video toplumsal bir mesaj vermek içindir yani, öyle diyeyim size. Etrafınızda böyle otistikler varsa. Oğlum herkes bize dayılanıyor ha. Herkes bize dayılanıyor oğlum.
Allah. Ne kodum Los Angeles'ında. Hop. Ya bu kadar da iyi kullanma şu amına kodumun arabasını. Çok küfür ettiğimin farkındayım. Baba siz kimsiniz amına koyayım ya bu haritadaki lavuk? Kim, ben ne yapmam gerekiyor? Bu mu? Oo, koştu. Help fight. He. Biz birilerine yardım ediyoruz. Eyvallah. Senin var ya bir koyarım sana var ya. Sana oy. Ananı sikeyim. Ne oldu sana baba? Baba sana ne oldu bana? Lavuk fena bir kazaya kurban gitti he. Onun motoruyla mı gitse? Bu arada arkadaşlar motor güzeldir ama bir tık kasıyor gibi. Şu dakikaya kadar kasıyorsa ben üzülürüm he. Dur bakacağım ya. Bu dakikaya kadar kastıysa üzülürüm ya. Solda ekranım var. Ben amına koydum.
Bak yani, bak yani.
Kanka kaydı tekrar başlattım. Bizde bir otistiklik olmuş. Şöyle bir şey ki <clears throat> kasmış ya. Allah'ım. Benim ses de kötü geliyor olabilir. İlk videodur. Affet. Bu arada kime açıklıyorsam kanka 10 falan izlenmeyi düşünüyorum. Ya biraz ama kaliteli olması lazım. Benim. Biz izlerken kaliteyi almamız lazım babacığım. Yani ne değil. Oğlum ya bak. Bir şey yapıyor. Baba siz kimsiniz? Bir şey yapıyorsunuz, şu radyoyu kapa yani. Bu dışarı sürekli basıyorum da. Bak yine geldik o radyo off'a, yine bıraktık. Allah! Tam geldik. Yaklaştık. Sakin. Bizde video kalitesi de budur. Kaç dakikalık bir video diyelim. İyisin o. Ne oluyor lan? Ya bir makara yapacaktık. Daha yapmadık. Ta. Michael'ın ev değil mi ya buralar? <clears throat> Ne oluyor lan? Ananı Bak. Paşa bak işte, bak işte, bak. Bak işte. Bak. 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 Amına kodumu topları sizi. Dur. Dur amına koyarım senin he. Uçtu lan piç. Kanka kimseyi vuramıyorum. Şaka kimin? Şaka kimin? Şaka kimin? Gel buraya. Kader mahkumu dayım amına koyayım. O tarz bir muhabbet oldu şu an. Radyo off'un yerini de öğrendik ya. Oğlum bak sizin var ya, sizi var ya. Koş koş git git git. Bak işte git, bazı her laf her yerde söylenir. Bazen de söylenir.
Bak yine polisleri taktık. Oğlum çok bir serseriyiz ha. Ben bu oyunu oynarken fena bir serseriyim. Bize çaktılar baba. Zamanında bize geçirdiler. Biz de geçireceğiz. Biz de geçireceğiz. Bize geçirdiler. Dönüş kes. Bak bir el havada. Bir el havada. Arkada da gitar var. Onu sikeyim. Dur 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 dur. Dursana dostum 5 dakika. Dur be amına kodumun piçi dur.
Amına koy.
Fena bir aparkatı koyduğumuzda donduk ha. <laughs> Aparkatı koyduğumuzda donduk. Baba aparkatı iyi koyduk ama ha. Kabzayla çaktık galiba. Abi kabza kim? Buraya kadar izleyenler aşağıya kabza yazabilirim arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ben bu 40 dolarımız daha gitti ha. 40 dolar ne yapıyor şu an? 40 dolar şu an ne yapıyor abi? 40 dolar 40 dolar kaç TL'ye tekabül eder? 1300 liramız gitti şu an. Baba tamam, role girmeye gerek yok. Kesinlikle kabul etmiyorum bunları ben. Saçlar da yara gibi, tip de şu an yara gibi ama çok siklememek lazım yani. Babalardan para gelir. Tatil böyle bir şey baba, relax olacaksın. Bu arada benim setup'ı görmeniz lazım. Setup bu setup'a en harbi yumruk geliyor gibi hissettim, vurmayacağım. Vurmayacağım. Los Santos, Los Santos. Kendime hakim olamadım. Kendime hakim olamadım, ben buradan uzak. <laughs> Sen niye kaçıyorsun ama? Baba koptum amına koyayım ya. Lan bu koşu. <laughs> Baba siz kimsiniz amına koyayım? Kanka herkes bizden bir korkuyor, ben onu yıkamadım ya. Vallahi billahi. Tekrar bir çalıntılık yapacağız bakalım. Kanka bu müziği siz niye açıyorsunuz ya? Çök artık ama ha, bak şimdi bak. Geldim. Ananı sikeyim dur. Bak müziği değiştirirken telefonla oynamayın. Araba sürerken bu telefonlarla oynanmasın dostum. Rica ediyorum ya. Ya sesi duydunuz mu baba? Biz oğlum göreve gidiyorduk, biz öldük amına koyayım ya. Ama bunda hızlı bir araba yok mu ya? Bu araba da baş tacıdır da. Klasik. Oo sakin, çarpmam. Özür, korna nasıl basıyorduk? Dostum gel bakayım sen ya buraya. Sakın bak sola kırıp öyle bir şey yapma. Beni de at. Bizi bir Zeytinburnu'na atsana be kanka.
Dönüşü koy. Baba siz kimsiniz amına koyayım ya? Ya bekle sen amına koydum. Amına koydum çocuğu. Ne yapıyorsun sen, erkeklik yapıyorsun ya. Senin de arabanı alırım bak ha burada. Oğlum canını aldık adamın be ya. İki yumruk vurup kaçacaktık ha. Yine polise düştük kanka, böyle bir şey olamaz. Bu kadar serserilik olamaz diyorum ya sana. Aa, arabaya bindik, şu an bizi tanımıyorlar Genco. Genco Erkal. Ulan be, Allah rahmet eylesin. Genco Erkal'ı da severim, üstattır mesela. Bak dönüşü, bak dönüşü ki. Baba tekerleği kaldırıp nasıl dönüyorsun ya sen? Tekerleği kaldırıp bir insan nasıl döner? Nasıl döner? Nasıl döner? Dönemez ki. Sıkıntı çıkarmayacağım ya. İyi bir insan olmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Tamam ya, bırak bırak bırak. Bir taktik uygulayacaktık da ben bu arabayı yerim aga birazdan. Doyumsuzluk da var ha. Lüks araba falan ama yine de doyumsuzluğumuz vardır yani. Baba burada görev vardı ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya <laughs> kanka? Bura nere lan? Dilara'nın mı annesi lan o? Bu lavuk için mi biz buraya geldik? Biz bu lavuk için mi buraya geldik? Ben bunu sadece meraken soruyorum. Bu lavuk için miyiz? Bak böyle bir koyacağım bak sağdan böyle diye bir koyacağım şimdi ama hiçbir şey kalmayacak kanka. Sağdan böyle bom diye bir koyacağım. Kodumu çöz. Sen ne? Kimi arıyorsun lan? Bak beni delirtmeyin kanka burada. Bak yine polis. Bak 5 dakikada bir. Şu an 9 dakikada bir 9 tane polis takıldı peşimize. Şu arabayı yerim dedim. Şu arabayı yiyeceğim ya. Ananı sikeyim. Sen dur ya. Seni bunu yiyeceğim kanka. Ben şarjımız onunla. Yanlış olmasın. Bu lavuğu yiyeceğim kanka. Ben dedim ama. Ben dedim ama. Radyo dur lan. Sana ben ezelden geldim lan. Bir çarele güne. Kanka şey var ya mesela. Aşıklar onlar benim.
Yoluna bulurum kaftanına kaçsam da.
Aşıklar anlar benim her halimi sevdiğimi.
Ölürsem dünyada bırakmam seni. Kanka baba siz kimsiniz amına koyayım ya. Dönüşü kes. Dönüşü kes kanka. Sadece dönüşü kes.
Aşıklar benim her halimi sevdiğini. Broadway mi lan o? Yok. Arabanın sesi de felaket ha. Ben buradan döner miyim gençler? Dönerim tabi amına koyayım ya. Arabayı merdivenden indiriyoruz baba, sakinsene. Nereye saklandık? <laughs> Amına koyayım, polis karakolunda mı saklandık? Nereye saklandık? Baba dönüşü kes, dönüş. Ne oluyor oğlum, bu tripler de nedir ya abi? Size Enes'miş gibi davranıyorum bu arada. Hani tiplere bak. Düştü mü o lavuk? Ama geldi. Bak kaçıncı polis olacak ama kaşınıyorlar kanka, kaşınıyorlar. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Sen de gel. Sen de gel. Amına kodumun topu. Öldürmek iste bak. Son yumruğu vurmayacak. Son yumruğu. Aşıklar anlar beni. Oo, hayalimdeki araba lan. Mercedes G ya bu. Gel kanka. Bir zanlı olarak alayım seni. Hiç de bu arada hayatımda hiç bir zanlı olmadım. Gökhan zanlı mı abi? Ananın amı kardeşim. Gökhan zanlı mı abi? O herkesten bir şey yiyesim var yani. Herkesten bir şey böyle çalasım var. Allah ıslah etsin <laughs> diye önüne kırıyormuşsun değil mi lavuk kanka? Öldü mü lan? Ananı sikeyim. Sarp. Oo, ne oluyor lan? Kumpas lan bu. Dur kanka ben bir geçeyim ya. Ne yaptın? Dur ben de saklanayım. Biz team mi olduk lan? Erkeklerin max arkadaş olma süresi amına. Oğlum az önce senin arkadaşını vurdum ya dengesiz. Oy, CS inmiş bir onunu sikeyim eğimi kes. Nereye kaçıyorsun piç? Bizi savaşta bırakıp mı kaçıyorsun? Kanka bunlardan olmaz ya. Kaçıyor lavuk. Nasıl gangsta mısınız siz? Kapansın çeneniz. Oy, polisi görünce dönüşü kes. Ya siz kimsiniz kanka beni yakalayacaksınız ya. Bak oradan geçerim kanka. Oradan geçerim kanka. Allah belanı vermesin senin, bunlar nasıl bir sürüşler ya. Sol ekrandan bakıp süreceğim yani. Aklını aldım bak lavuğun Kamil'in aklını aldım. Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Eleman <laughs> Kanka çok bağırıyorlar ya. Hepsinin kafasına bir mermi. Hepsinin kafasına bir mermi. Hocam siz kimsiniz amına koyayım? Oy! Amına kodum enayileri ya. Kanka çok küfür etti bu videoda be ya.
Lan o giriş sahnesi hesabı oldu ha. Sonunda hani biten falan filan falan filan falan oluyordu ya. Nasıl sikeyim? Dön. Dön dön. Oğlum bu lavuğu niye kovalıyorlar amına kodumun çocuğu. Senin var ya. Dur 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 dur. Silah sıkacağız, adam <laughs> böyle yapıyor. Bunu bir silah sıkacağız böyle falan filan yapıyor ya. Döner miyiz? Kebap mıyız? Eyvallah. Oğlum sen polisten kaçıyorsun, biraz ciddiyet ya. Oo, o direği alamayız diye düşündüm ama aldık. Siz nereye kaç? Bu kadar korkmayın. Bu kadar korkmayın. Ananı sikeyim. Adamı öldürttün bana. Baba beni günahkar ettin baba.
Günahkar ettin beni baba.
Bak şimdi senin yiyeceğin fake'i kes kanka. Senin yiyeceğin fake'i kes. Ronaldo tarzı dolanıyorum ha. Ronaldo tarzı hep böyle böyle. Ya da Santos'ta Silva. Oo, bak şimdi onu yapamadım. Fake'i kes ya. Ben bak dengesize bak, böyle döndüm böyle. Şu an bana da ehliyet vermezler ya, bu hareketleri gör. Bana ehliyet bak, önüme bakmıyorum ya şu an. Bak dedim belli oldu. Oğlum yine. Kanka. Ben az önce videoda biti ayarlamamışım. Yani unutmuşuz. Yaram gibi olmuş 12 dakika. Aa, güzel anlar var ama beni günahkar ettin baba. Beni günahkar ettin. Bu video mesela 1000 izlense ben sokağa çıkamam, anladım ya. Kimse beni sikleyeceğinden değil de dengesiz hareketler ya. Oy, hep istemişimdir bunu. Bu anı hep istemişimdir. İşte bu. En sevdiğim sütü açtı. Kanka bak şimdi ben buradan ne hareket yapıyorum? Siz benim hangi arabayı çalacağımı biliyorsunuz. Dur dur amına kodum dur. Dur. Sık oğlum mermi bitti. Amına kodum çocuklara.